Merhaba, günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım bugününüz çok güzel geçiyordur. Ben de kalktım. Şimdi çayı koyacağız. Kızımın bugün home office günü. Saçımı da toplamadım. Şöyle bir nemli, daha sabah duş aldım. Biraz daha kurusun da şöyle kahvaltıdan sonra toplayacağım. Hemen böyle çayımı koyayım, demleyeyim. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Vallahi ben güzel uyandım. Güzel bir gün. Bir tane daha koyayım. Şöyle bol çay içeriz. Yalnız değilim bugün. Hemen böyle siz de öyle mi demlersiniz çayı bilmiyorum. Ben çayı şöyle bir sudan geçiririm. Tozu topalar gitsin diye. İyice bir silkeleyeyim de fazla suyu gitsin. Evet. Çayımız demlenirken de neler yapacağıma karar vereyim. Bir yanım hamur işi hazırlamak istiyor. Bir yanım da hayır diyor. Bakalım. Normal peynir zeytin. Normal peynir zeytin çıkarayım diyorum. Ben açıkçası kızıma bir sorayım. Beni desteklemeyecektir. Çoğunlukla hamur işi istemiyor. Çoğunlukla hamur işi istemiyor. Ne yapayım? Ben gidip bir sorayım. Kahvaltımızı hazırlayalım. Ondan sonra da bakalım ne yapacağız. Sordum arkadaşlar, sordum. Beni şaşırttı. Çayın suyu da kaynadı. Hemen onu da demleyeyim. Bu arada demini salsın. Biraz daha su doldurayım.
Evet arkadaşlar, hamur işi istiyoruz bu sabah. <laughs> Bezdirme yapacağım. Gerçi bu da erkenden yapılırsa, bekletilirse hamuru güzel oluyor ama siz yaparsanız bekletin. Hemen böyle biraz un alacağım. Mesela ben 2 bardaktan 2 tane çıkıyor. Bize yetiyor ama bugün biraz fazla yapacağım. 4 bardaktan yapalım. 4 tane olur. Şöyle tamamdır. Unumu buraya kenara koyayım. Tuz. Şöyle bir unumu karıştıracağım. Hatta birazcık daha koyayım. Şöyle. Yeter herhalde. Karbonat katacağım. Beklemeyeceğim için aslında hiç un su tuzla da oluyor. Bir kaşık da böyle çay kaşığı da karbonat koyacağım. Yetsin mi? Biraz daha koyayım. Ucuyla. Şimdi bu da böyle kenarda dursun. Bir kaşık alayım. Hemen şöyle tuzu, unu, karbonatını karıştırayım ki her yerine eşit gelsin. Maya yok ya şimdi bunda. Maya oldu mu? Tuzu karıştırmıyorum. Kaşığımızı böyle alayım. Ah, çok susadım. Bir bardak su içeyim. Su içeyim dedim ama ben ilacımı içmedim. Arkadaşlar hemen ilacımı içeyim. Çok şükür. Elhamdülillah. Suyun azizliği. Şöyle biraz da su aldım yanıma.
Çayımız da demleniyor. Evet, sirke. Şöyle ne kadar diyeyim size, 1 ya da 2 yemek kaşığı kadar şöyle ortasına sirke katıyorum. Kıtırlık veriyor hamura. Biraz da su. Şöyle gerektiği kadar katacağız yoğururken. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen hamurumuzu böyle yumuşacık bezeler yapacağım. Hamurumu dörde bölmeyi planlıyorum. Ya neyi unuttum? Azıcık da yağ getirdiğim halde çok az da yağ. Açılırken güzel açılmasına sebebiyet veriyor. Şöyle yağ, tuz, karbonat. Karbonat niye? Şey için arkadaşlar, bekletmeyeceğim hemen şimdi yemek için. Normalde şimdi hamurumu yoğurup böyle bir dinlendirdiğimde çok güzel oluyor. Ama ben bunu hemen bezelere ayırıp hemen açacağım. Siz daha güzel olmasını istiyorsanız bir saat dinlendirin. Ya 10-15 dakika da yetiyor aslında da. Şimdi ben bunu hemen bezelerine ayırayım. Ondan sonra bir açılışını görürsünüz. Ben yufka açmayı beceremiyorum arkadaşlar. Bilmiyorum. Bunu merdaneyle yapıyorum. Kalın da olsa güzel oluyor. Hamur maharetim yok maalesef. Ancak şipşak şeyleri yapabiliyorum. Ne onlar? Hani baklavanın da üst üste açılanı var ya, onları işte böyle incecik kağıt gibi yufkalar. Keşke açabilsem ama maalesef öyle şeyler bilmiyorum. Ben şimdi arkadaşlar yoğurdum. Böyle 4 beze yaptım. Hemen kenara kaldıracağım. Şurada dursun. Birer birer açacağım ve siz de izleyin. Şöyle bir tanesini yaparken size göstereyim. Biliyorsunuzdur. Bunları muhakkak da. Hızlıca izleyin.
Evet. Bu da son. Artık böyle. Üçü burada, biri burada. Şimdi ilk yaptığımı alıyorum. Azıcık 2 dakika dinlenmiş oldu. Daha çok dinlense daha güzel olacak da. Şimdi tavamızın büyüklüğü kadar açıyoruz. Şöyle. Rahmetli kayınvalidem çok güzel yapardı. Bazen bunu evinizde varsa et suyu ve tavuk suyuyla da karabilirsiniz. O kadar güzel oluyor ki. Kalıyor bazen yaptığımız pilavlardan. Kullanıyorum ben öyle. Et suyu, tavuk suyu. Muhteşem oluyor. Şimdi burada böyle açabildiğim kadarınca açıyorum. Hemen tavada pişireceğim. Şöyle. O zaten toplanacak gene tavaya gittiğinde. İstediğim kadar. İçindeki tereyağı lezzet veriyor. Pişirirken de tereyağı ve sıvı yağ karışımıyla pişireceğim arkadaşlar. Böyle. Bezdirme hazır. Altını üstünü tavada kızartıyoruz. Şimdi ben bunu hemen kenara alayım. Diğerlerini açayım. Evet arkadaşlar, tavamı ocağıma koydum. Yağını da koydum. Biraz ısıttım. Biraz ısındı. Şimdi böyle tek elle açamıyorum. Bir açayım.
Açtım. Şöyle. Şimdi çevire çevire. Bakın daha büyük açmıştık. Nasıl kendini çekti. Şimdi güzel altı üstü nar gibi kızarana kadar bunları bir güzel tavada alt üst ederek pişireceğim. En sonunda size gösteririm inşallah. Evet. Bezdirmelerim pişti. Şöyle bakar mısınız? Arkadaşlar bunlar sade. Ama arasına peynir, lor, haşlanmış patates koyarak da olur. Çok güzel olur. Şimdi bunlar sıcacık. Elim yandı hatta. Kızım sofrayı kurdu. Hemen afiyetle yiyelim. Şöyle yapayım. Sizin için ışığı da açtım. Bulutlu gibi böyle bir nasıl bir günse bugün. Arada bir güneş parlıyor, arada bir güneş gidiyor. Bugün ayrıca cuma. Cumanız mübarek olsun. Daha önce vlog çekmedim ben. Şimdi bugün çekiyorum. Çektiğim gibi yetiştirebilirsem bu geceye paylaşırım, olmadı. Cumartesiye yayınlayacağım. Cuma'nın feyzi, bereketi hepinizin üzerine olsun. Tüm insanlığın üzerine olsun inşallah. Şimdi hemen bize afiyet olsun. Çaylarımızı doldurup yiyelim. Pratik, sade, düşük bütçeli evlerimizin, fakirhanelerimizin böyle güzel bir yiyeceği, bezdirme. Biz bezdirme diyoruz. Çeşit çeşit ismi var. Bezdirme kayınvalidemden öğrenmiştim. O çok hamur işi yapar. Benim annem hamur işi yapmazdı. Daha çok sebze, et, hamur işi böyle kayınvalidemin anısına Allah rahmet eylesin. Nur içinde yatsın. Hadi afiyet olsun. Çok konuştum yine. Peçete bitmişti. Peçeteyi de alayım yanıma bir parça. Arkadaşlar en son kahvaltıda görüştük ya. Sizi şöyle biraz alayım mı? Daha yakına. Nasıl olacak bakalım. Şöyle. İyi mi? Akşam ezanları şimdi okundu. Ben biber dolması hazırlığını yapıyorum. Hemen şimdi buraya bir büyük baş soğan böyle minik minik çentim bıçağımla. İçine şimdi neler katacağımı, pirincimi yıkadım. Her dolma için bir çorba kaşığı. Sizin de öyledir herhalde ölçünüz. Yaklaşık olarak benim böyle. Eğer kalırsa için dolaba da koyuyorum. Dolaptan. Birazcık sıvı yağ gezdiriyorum içine. İçi de lezzetlensin diye.
Yağ da aldı başını gitti arkadaşlar. Alınacak gibi değil. Bakalım ne olacak halimiz. <laughs> Arkadaşlar, yemeğim niye geçe kaldı biliyor musunuz? Kahvaltıdan geç kalktık. Biraz tuz. Geç kalktık. Kızım bulaşıklar benden anne dedi. İyi dedim. Geldi bulaşıkları toparladı, yıkadı. Onları yıkayınca da ocağı temizlemeye başladı. Aspiratörü temizledi. Mutfak dolaplarının kapaklarını şöyle bir elden geçirdi. Mutfaktan çıkana kadar onu bekledim açıkçası. Ben de oturdum. Şimdi kalktım. Bolca nane. Çok seviyorum ben. Şimdi yetsin. Nane. Azıcık kırmızı biber katacağım bu sefer. Bazen bu kadar sadece yapıyorum. Bugün biraz salça da katmak istiyor canım. Salça katacağım. Biraz sumak katacağım. Şöyle göz kararı. Her zaman böyle yapmıyorum. Bir kaşık alayım. Sadece nane, tuz, karabiberle çok güzel oluyor. Şimdi domates salçasından birazcık, biber salçasından da birazcık. Tamamdır. Benim salça faslım. Bugün böyle yapmak istedim. Şimdi çok az da su katıyorum ki bunu benim takipçilerim çok iyi bilir. Şuraya bırakayım gerekirse daha. <coughs> Oh, affedersiniz. Karabiber beni her zaman böyle öksürtür ve hapşırtır. Şimdi hapşıracağım. <coughs> Ah, elhamdülillah. Allah'ım. Şimdi hemen böyle bu harcımı bir karıştırıp biberlerime dolduracağım. Bundan sonra tenceremde pişireceğim. Bir patates görünüyor mu buradan? Bilmiyorum da. Biraz patatesim var. Bir büyük bir patatesi iri iri doğradım. Tenceremde gevşek yerler var. Araya sıkıştıracağım. Bazen yaprakla sıkıştırıyorum. Bazen domates doldurarak hazırlıyorum. Şöyle güzelce karıştıralım. Sağ olsun yavrum kızım da Elden geçirdi şöyle bir mutfağımı. Yapmakta zorlanıyorum biliyorsunuz, vücut ağrılarım var. Birkaç tane ufak tefek rahatsızlığım var. Yapıyorum yapabildiğim kadarını da ihtiyacım oluyor yardıma. Maalesef. Rabbim herkese iyilik, sağlık versin. Onlarla beraber bana da. Ah, ayaklarım. Şimdi bence hazır. Şöyle. Bu kaşık da büyük gelecek ama olmazsa küçük tatlı kaşığı alırım. Hemen ben şimdi doldurayım biberlerimi. Bundan sonra tencereyi hemen şöyle kapak yaptım. Kendi kapaklarını sakladım. Kapaklarıyla kapatacağım. En sonunda kapatacağım onları. Patatesler de böyle. Şöyle bakar mısınız? Ne güzel oldu. Hemen şimdi böyle kapakları, kimisi büyük, kimisi küçük. Küçüklere küçük kapaklar koymaya çalışacağım. Sen. Hangisisin sen? Sıkıştıkları için şekli şemalleri değişti. Bakın şöyle. Aa, kaçma. Kaçma. Bu küçük buna olsun. Bu da büyük. Patateslerle sıkıştırdım ya. Ay ay ay. Ay ay ay. Bunu sapını kesmeyi unutmuşum. Böyle mi yapayım? Ve. Şöyle. Bu buna olsun, bu buna olsun o zaman. Şöyle, şöyle. <laughs> Evet, sıcak su. Şimdi içine salça koyduğum için buna koymayacağım salça. Bazen suyuna salça koyuyorum ama bunu böyle yapacağım. Hemen az bir suyla pişireceğim. Sonra da fırınlıyorum. Hatta ben normalde bunun harcını soğanla bir güzel kavururum. Pirincini de kavururum. Pirincini de kavururum. Ondan sonra da Şey yaparım. Doldururum. Biraz suyla kabartıp pirinçleri. Hemen birazcık da üzerine yağından gezdireceğim. Şöyle. Tamam. Gerekirse sonra suyunu ilave edeceğim. Böyle yemeğim pişmeye hazır. Şimdi hemen kapağını kapatıp şu birazcık büyük yana yatırayım. Şöyle zor kapanıyor. Ha. Hemen ocağa on. Canlarım, güzel dostlarım. Dolmalarım pişti. Şimdi ben fırınımı açtım. Böyle bir kaba dolmalarımı aldım. Arasına büyükçe bir patates koymuştum ya. Düşünemedim daha büyük bir kap çıkarmayı. Bir tane de böyle borcamın kapağına patateslerimi birazcık tuz ve karabiberle koydum. Dibinde kalan sudan birazını patatese, birazını da buraya dolmalara koydum. Nar gibi kızarana kadar fırında şimdi kızartacağım ve ondan sonra yoğurtla, bol yoğurtla bu bize yetecek, artacak. Yarına da kalır. Hiçbir şey yapmayacağım yanına. Böyle yeriz. Ondan sonra gece de kahvemizi ya da çayımızı içeriz. Yalnız arkadaşlar bir lodos başladı. Bir lodos başladı. Yer yerinden oynuyor Bursa'da. Zaten sarı uyarı vardı. Bir iki günlük şiddetli lodos, fırtına uyarısı almıştık valilikten. Ben şimdi hemen bunları koyayım. Kızarsınlar bir 15 dakika, belki 20 dakika sürer mi bilmiyorum ama fırında kızaracaklar. Evet arkadaşlarım, fırından çıkarmam lazım. Hazırlar bence. Ve hemen ondan sonra sofraya. Aslında ben şöyle birini alayım önce. Cızırtıyor bak, cızırtıyor. Yemek sesi. Şöyle koyayım bunu. Hemen bunu da çıkaralım. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Şuraya bakın. Hemen size yukarıdan görünüşlerini de vereceğim ve biz sofraya geçelim. Güzel dostlarım, güzel arkadaşlarım. İzlediğiniz için hepinize şöyle yapayım.
Şöyle. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir başka vlogda tekrar bir arada sağlıklı beraber olabilmek ümidiyle sağlıcakla kalın diyorum. Esen kalın, sevgiyle kalın, huzurla kalın. Kendinize çok güzel dikkat edin. Bursa'mızda lodos var. Soba zehirlenmeleri çok oluyor bizim şehrimizde lodosta. Herkes umarım çok dikkatli olur ve kimsenin canı yanmaz. Çatılar, saksılar, her şey riskli. Şu iki gün bizim Bursa'mızda böyle. Kendinize çok iyi bakın. Çok dikkatli olun.